Bu ne ya? Son videoya atıfta bulunur gibi bamyacılar. Ben bamyacılardan oldum. İnanılmaz. Discord'a geldin mi? Geldim. Gelmiş. Evet. Full enerji takımı.
Manyağa dönmüş.
Bak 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 bak.
Kafayı yemiş.
Küçük canlar.
Bak sen sen video çekince herkes durdu.
İşte ha, ben video çekince duruyorsunuz. Ben hep video çekeyim, durun. Durdular. Bak bak bunlar da duracaklar mı? Bak sessiz sessiz. Yakışıklımız. İkinci yakışıklımız.
Çünkü sonsuz dilek hakkım var. Daha sonra onlarla istediğimi dilerdim. Tamam. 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 Benim şöyle oldu. Ee, bir buçuk yaşındayken annem kendisi kendi isteğiyle, çünkü sonuçta bir buçuk yaşındayken ben karar veremeyeceğim için bir buçuk yaşındayken annem kendi isteğiyle beni ajansa yazdırmış. Daha sonra ilk reklamım Molfix'le birlikte.
Uh, met this pretty thing, nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than
Young nigga shit, I might pull up to your bitch like.
Reel it in, I got the bag, tell her.
Bitch. Corvette, Corvette, hop in the motherfucking jet like that. And then that, and that like that. They were like, Pop, why you all like that? Why you talk like that? Why you all like that? Uh, I'm up for Eddie, I'm up. I don't.
Silah sweet'te squad'ım L S U. Harman, kardonum içi patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar. Yeah, Harman, kardonum içi patlar.
Uh, met this pretty thing, nice to meet you, mucho gusto.
Silah sweet'te squad'ım L S U. Harman, kardonum içi patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar. Yeah, Harman, kardonum içi patlar.
Bitch. Corvette, Corvette, hop in the motherfucking jet like that. And then that, and that like that. They were like, Pop, why you all like that? Why you talk like that? Why you all like that? Uh, I'm up for Eddie, I'm up. I don't.